Bugün sizlerle e, pazarlama dünyasında son dönemde daha da popüler hale gelen çeviklik kavramını ve bu konuda e, Fiat markası olarak yolculuğumuzu tüm yönleriyle paylaşacağım. Bu arada e, her şey yolunda mı? Ekran, ses, görüntü görebiliyor musunuz? Böyle klasik sorular sormamız gerekiyor.
Evet, evet her şey, her şey yolunda. Her şey yolunda Burak Bey.
Tamam, tamam, süper. Ee, şimdi birçoğunuz iki bin bir yıllarından itibaren yazılım geliştirme şirketlerinde özellikle e, Silikon Vadisi'nde kullanılmaya başlanan Çevik Düşünce Manifestosu'ndan haberdarsınızdır. Hani süreçlerden burada çevik manifesto derken işte nelerden bahsediyoruz? Süreçlerden ziyade, ziyade insana önem veren, e, dokümanlı dokümantasyon yerine mükemmel olmayan bir ürün çıkartmaya odaklanalım diyen, işte kısa aralıklarla sürekli müşterilerle test yapmayı telkin eden ve belli plana bağlı kalmayalım, sürekli değişimi hedeflemeyi destekleyen aslında bir düşünce sistemi bu. Ee, o da anda mümkün olduğunca fazla hata yapmak var. Çevik metodolojilerin öncülerinden e, Sutherland şöyle diyor: mümkün olduğunca erken hata yap, böylece daha hızlı ayağa kalkabilirsin. Sonrasında uzun yıllardan beri yazılım şirketlerinde bu e, başarıyla kullanılan metodoloji aslında. Bu FAANG diye adlandırılan işte Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google gibi yazılım devleri yazılım geliştirme işlerinde çevik metotları uygulayarak çok hızlı bir gelişim sergilediler. E, bu yaklaşım onlara büyük rekabet yaşadıkları sektörlerinde çok hızlı çözümler üretebilme yeteneği de kazandırdı. Bunu yaparken de karlı kalmayı ve müşterilerine odaklanmayı da başardı bu şirketler. Peki e, yazılım süreçlerini kısaltmaya yarayan bu e, çeviklik kavramı pazarlama dünyasına nasıl bir ilham verdi? Aslında e, pazarlama ve çeviklik terimlerini ancak yakın dönemde e, bir, bir arada duymaya başladık. Burada e, marketing alanında kullanılan yöntemlere baktığımızda aslında son elli yılda çok az şeyin değiştiğini görüyoruz. İşte bu Mad Men zamanından bu yana temel pazarlama yöntemleri de neredeyse hiç değişmedi.
Neler yapıyoruz? Yıllık, beş on yıllık stratejik yol haritaları çiziyoruz. Bu stratejik çerçeve tamamen oturduktan sonra bu stratejileri destekleyen dört P çerçevesinde pazarlama taktikleri yaratıyoruz. Ve bütün bu strateji, araştırma, pazarlama aksiyonları hep farklı birimler tarafından hayata geçiriliyor. Tabii ki dijital pazarlama hayatımıza girdi. Pazarlamanın kavramlarına yeni bir boyut getirdi. Ama temelde hep aynı pazarlama yöntemlerini uyguladık. Burada e, bu çevik pazarlama konusunda önemli isimlerden biri Jimmy Wall'ın e, Pazarlama Çeviklik isimli kitabının ön sözünde bu durumu şöyle tanımlıyorlar. E, dijital pazarlama gibi en yüksek hızlara çıkabilen bir jet uçağınız var. Markanızı uçuşa geçirebilecek potansiyeliniz var. Ama siz bu havalı uçağınızı çekmesi için altı tane at bağlamışsınız ve pistte ilerliyorsunuz. Uzun yıllarda bu geleneksel yöntemler aslında çok iyi çalıştı. Ama artık internet ve dijital dünyanın sağladığı olanaklarla birlikte güç el değiştirdi. Artık güç tamamen tüketicinin elinde. Artık markalar tüketicileriyle mecralar üzerinden mesaj yolladığı tek bir iletişim kanalı yok. Sayısız sosyal medya kanalı ve markayla temas kurduğu tüm noktalar aracılığıyla tüketiciler artık adeta markayı kontrol eder hale geldiler. Gün ve gün değişen gündem ve tüketici beklentisiyle de pazarlama ortamı bizden çevik şekilde planlama yapmamızı ve artık gerçek zamanlı anlık prodüksiyonlar hayata geçirmemizi bekliyor. Burada gerçek zamanlı iletişim demişken e, aklımıza hemen Oreo'nun Super Bowl sırasında attığı e, dahiyane tweet geliyor. Bildiğiniz gibi e, Super Bowl Amerika'nın en çok izlenen T V programı konumunda. E, iki bin on üç yılında hikaye şöyle gerçekleşiyor. Super Bowl'da otuz beş dakika boyunca elektrikler gidiyor. Oraya sosyal medya ekibi de o sırada tetikte bekliyor ve beş dakika içerisinde bu ekranda gördüğünüz e, tweet'i atıyor. Yine dakikalar içerisinde tweet viral oluyor. On binlerce kez sosyal medyada paylaşılıyor ve hesaplamalara göre bu tweet herhangi bir Super Bowl reklamının en az beş katı kadar impression elde ediyor. Aslında Oreo gerçek zamanlı iletişimin oldukça güzel bir örneğini oluşturuyor. Ama başka bir güzel tarafı da bu beş dakika içerisinde aslında bu tweet'i atabilmeniz için e, hiyerarşiye, onay süreçlerine takılmamanız gerekiyor. Ve aynı zamanda bu, bu anın ruhunu da çok iyi yakaladığınızı gösteriyor.
Şimdi, artık yani son bir buçuk yıldır yaşadığımız pandemi dönemiyle çeviklik kavramı günden güne daha da popüler hale geldi. Çünkü çeviklik neyi gerektiriyor? Değişen şartlara hızla adapte olmak, tehditlerden korunarak yeni fırsatlar koruma olanağı sağlıyor. Ve pandemiyle birlikte de aslında hiçbir sektörün gerçekten güvende olmadığını ve öngörülemez bir tehdidin her şeyi alt üst etme kapasitesine sahip olduğunu hepimiz gözlemledik. Ve sonuç olarak özellikle son bir senedir birçok sektör pandemiyle birlikte çevikliği de odağına almaya başladı. Ama hala da bir kısmı eski yöntemlerle ayak, ayaklar üzerinde durmaya çalışıyor. Değişim dedik. Burada Kanada Başbakanı Trudeau'nun güzel bir sözü var. Değişim hiç bu kadar hızlı olmamıştı ve bundan sonra da hiç bu kadar yavaş olmayacak. Artık uzun dönemli stratejik yol haritaların yerini aylık, haftalık e, planlanabilir hale gelmesi gerekiyor. Çevik pazarlama yöntemi esnek biçimde değişen şartlara cevap vermek üzerine kurulu. Yani dünyada nabız nerede atıyor, mikro makro ekonomik trendler neyi işaret ediyor ve balıklar e, okyanusun neresinde yüzüyorsa oraya yüzmemiz gerekiyor. Peki sadece bu pandemi döneminde e, ekibi evden çalıştırmak ya da işini pandemide su yüzüne çıkan ihtiyaçlar için organize etmek çeviklik, çevik dönüşüm anlamına geliyor mu? E, hayır, bu anlama gelmiyor. Çevik dönüşüme ilk adımı atmak için test et, hata yap, öğren, tekrar tekrar uygula metodisini her kademede aslında benimsemek gerekiyor. Peki bizim tarafta, Fiat tarafında işler nasıl ilerliyor? Biz bu çevik pazarlama konusunda nasıl bir dönüşüm halindeyiz? Şimdi bundan size bahsetmek istiyorum. Geçen sene Nisan sonlarına doğru hepimiz evlerimizden çalışıyorduk. Fabrikamız, showroomlarımız kapalı durumdaydı. Fiat showroomları. Ve bir gün telefonum çaldı. Arayan yöneticim. Burak dedi, bizim internet üzerinden araç satma işi vardı. Ne oldu diye sordu. Hani hazır showroomlarda kapalıyken şimdi bu e, internet üzerinden araç satışı olsa, yayında olsa ne kadar çok işimize yarar dedi. Çok da haklıydı. Gerçekten de uzun süredir üzerine çalıştığımız ama türlü sebeplerle ilerlete, ilerletemediğimiz bir Fiat Online projemiz vardı. Neredeyse dört beş aydır üzerinde çalışıyorduk. Ama e, bir arabayla satamamıştık açıkçası. Hani şu da olsun, bu da olsun e, derken e, ortaya neredeyse doğru düzgün çalışan bir e, hiçbir şey çıkmamıştı. Artık hızlı bir çözüm bulmamız, onu hızlı çözümü hayata geçirmemiz gerekiyordu.
Biz de aslında ilk bu projeyle birlikte e, çevik yaklaşım odağımıza alarak işe koyulduk. Farklı yetkinliklerden beş kişilik bir ekip kurduk. Bir kişiyi kreatif ajansımızdan aldık. Ee, onun her sabah on beşer dakikalık toplantılar düzenledik. Tek bir iş listesi üzerinden ee, ilk sürümü bir, aslında bir an önce mükemmel olmayan ilk sürümü canlıya almaya odaklandık. Normalde böyle bir işin altından kalkmamız işte brief, strateji, yazılım, görsel dünya, test derken minimum altı ayımızı alırdı. Ve sonuç olarak biz bir ay sonra bu e, çevik pazarlama yaklaşımıyla birlikte Fiat Online'ı canlıya almayı ve ilk müşteri testlerini yapmaya başladık canlıda. Tüm ekip çok motive oldu. Canlıdayken sistemde çok önemli bug'lar bulduk. Ee, hemen sistemi kapadık. üç gün süreyle bug'ları düzelttik ve tekrar açtık. Yayına sunduk. Bugün Fiat Online'da beşinci sürümümüz yayında ve e, başladığımız andan itibaren de iki yüz elli tane aracı bu online platform üzerinden müşterilerimizle buluşturmuş durumdayız. Peki bu çevik metodolojisiyle sadece web sitesi mi yapıyoruz? Hayır. iki bin yirmi bir yılında e, Fiat ticari araçlar için geliştirdiğimiz bir versiyon fikri de yine bu çevik ekiplerimizden çıktı. iki bin yirmi birin ikinci yarısında piyasaya sunacağımız versiyonumuz için şu anda çevik ekibimiz beşinci sprintini atıyor. Yani beşinci tur çalışıyor. Her sprint ortalama iki üç hafta sürüyor. Ekipte ürün sorumluları, iletişim departmanı ve ajansımızdan kişiler var ve bu kişiler dört aydır e, dedike bir şekilde bu projeye çalışıyorlar. Ve ürün özelliklerine de, iletişim kampanyasına da, lansman planına da hep bu ekip otonom şekilde e, kendileri karar veriyor. Şu anda bugüne geldiğimizde yeni pazarlama stratejilerimizi, yeni araçlarımızın lansmanlarını, yeni web sitelerimizi hep bu e, çevik çalışma içerisinde Scrum metodolojisiyle çalışıyoruz. Başlangıca göre tempomuz çok daha iyi. Çok güncel bir örnek paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, yaklaşık iki hafta önce Instagram Shop entegrasyonlu bir e-ticaret sitesi için altı günlük bir çevik çalışma gerçekleştirdik. Ekipte kimler vardı? Bir stratejist, bir müşteri deneyimi uzmanı, bir yazılımcı, iş geliştirme uzmanı ve bir tane de dijital pazarlama uzmanı vardı. Ben de e, ekibin başında ürün sahibi görevindeydim. Ekibimiz tam bir otonomi içerisinde çalıştı. Yine sabahları on beş dakika bir araya gelindi. Herkes neyi yaptığını, neyi yapamadığını bu toplantılarda belirtti. Tek bir iş, görünür bir iş listesi üzerinden çalışıyorduk.
Ee, asla mükemmel olmasına çalışmadık. Ürünü yayın almaya odaklandık. Ve altı gün içerisinde e-ticaret altyapısı, sosyal medya shop onayları, sözleşmeler, kargo ve ödeme entegrasyonunun tamamını gerçekleştirdik. Ve bu altı günlük e, sprintin sonunda da sitemiz yayına hazır hale geldi. Peki tüm bu çevik deneme sürecinde neler öğrendik? Fiat markası olarak hangi metotları geliştirdik? E, bu çevik menümüzde neler var? Biraz onlardan bahsedeceğim. Çevik menümüzde e, başlangıç olarak aslında belki de çevik çalışmanın en önemli kısmı üzerine çalışacağımız fikirlerin oluşturulması kısmı var. Yani bu bizim e, çevik çalışma gruplarımız hangi fikirler üzerinde çalışacak? İlk başlarken işin en başında, bu çevik e, dönüşüm başında çalışılacak projeleri diğer yönetici arkadaşlarımızla beraber biz oluşturuyorduk. Çok ideal bir durum değil. Yine tepeden inme, ekip üzerinde tepeden inme bir hissiyat oluşturuyor. Bugün geldiğimiz noktada fikir çalıştaylarımız var. Artık fikir, e, ekip fikirleri kendileri sunuyor ve konu başlıklarını kendileri belirliyor. Şu anda her iki haftada bir pazarlama ekibinden bir kişi gönüllü olarak bir proje sunuyor. Ve bu projeyi sunması için yine on beş dakikalık bir zamanı var. Herkes bu çalıştayda eşit söz ve yorum yapma hakkına sahip. Ee, hiyerarşi yok. Aynı İngiltere'deki Hyde Park'ı düşünebilirsiniz. Ve bu projelerin hepsi herkesin erişebileceği bir havuzda toplanıyor. Ve en çok oy alan proje için çevik ekip kuruluyor. Ve sunum yapan kişi de fikrin sahibi de ürün sahibi olarak bu çevik ekibin başına geçiyor. Ve kendi ekibini tüm departmanlardan, farklı departmanlardan ve ajanslardan oluşan ekibini de bizzat kendisi kuruyor. Ve ikinci olarak menümüzde e, mükemmel olmamak var. Aslında pandemi döneminde aldığımız çok önemli bir ders e, bu oldu. Mükemmel en iyinin düşmanıydı. Hani bazen hızlı hareket etmek ve zamanın ruhunu yakalamak bir mesajı, kampanyayı mükemmelleştirmekten daha önemli. Bu bir ince ayar süreci diyor, diyorum ben. Mükemmel olmasa bile en hızlı şekilde e, bir an önce bir küçük bir grupla test etmeye ve bu e, natamam çözümlerinle birlikte öğrenme sürecine başlamak çok değerli. Bir kampanya hiçbir zaman mükemmel olmayacak. Bunu biliyoruz. Her zaman iyileşme ve dönüştürme için bir hareket alanı kalacak. Bu da bizim kendimizi zorlayarak aslında bu çevik dönüşüm içerisinde e, menümüze aldığımız önemli konulardan bir tanesiydi.
Bir diğeri aslında bu e, bizim markalar olarak aslında çok ciddi bir kaynağımız var. Ajansları da e, markamıza, markamız için çalışan çok önemli bir e, insan kaynağımız var. Ve çevik ekipleri oluştururken farklı düşünceler yapısında kişilerin ekip içerisinde olması çok değerli. Biz marka tarafında aslında e, hepimiz marka tarafının çalışanları olarak düşünce yapılarımız, kafa yapılarımız hep birbirimize benziyor. Ve bu yüzden biraz aslında farklı bakış açılarını kazanmak için ilk çevik denemelerimizde ajanslarımızın kapısını çaldık. Ve ajanslarımız da bu bizim ekiplerimizin içerisine dahil oldu. Ve ajanstan e, katılımcılar hem bize bir renk getirdi e, bu çalışma gruplarımıza, hem de bizzat bizim e, işimizin, direkt business'ımızın merkezine inmiş oldular. Daha bir fikir ilk çalışma aşamasında ve müthiş bir e, katkı ortaya sundular. Şu anda e, her çevik ekibimizde ajanslarımızdan minimum bir kişi oluyor ve hangi ajans olduğu o konunun e, proje konusuna göre değişiyor. Hem e, işinde o işin içerisinde oldukları için, bizzat işin merkezinde oldukları içerisinde içinde e, ajansla marka arasında gelgitlerimiz e, minimuma inmiş durumda. Ve diğer bir spesiyelimiz e, Scrum Master programımız. Scrum Master çevik ekiplerimizin başında ekibin çevik ruha sahip olmasını ve metodolojiyi doğru uygulanmasını sağlayan kişi diyebiliriz. Biz burada işe başlarken aslında doğru, doğru çevik yöntemleri uygulamak için ilk desteği İ K departmanımızdan aldık. Bize iki tane deneyimli koç atadı. Fakat projelerimiz çoğaldıkça çevik koçların işe yetişmesi imkansız hale geldi. Ve biz de bizzat pazarlama bünyesinde bir e, Scrum Master geliştirme programı başlattık. Şu anda bizim fiyat pazarlama birimimizde yetişmiş iki tane koçumuz var. Ve bir tanesi de yolda. Bu da bize şirket içerisinde çok ciddi bir otonomi sağlıyor ve artık bu İ K'nın kapısını çalmak zorunda değiliz. Ve aynı zamanda bu Scrum Master'larımız, koçlarımız e, içimizden biri olduğu için de konularımıza son derece hakim ve bize çok çok iyi yönlendirmeler yapıyorlar. Evet, diğer bir başlığımız e, menümüzde tatlı olarak cross-functional e, ekipler oluşturmak var. Burada çevik pazarlamanın aslında olmazsa olmazlarından birisi de ekibin içerisinde çok yönlü kişilere sahip olmamız. Ve farklı uzmanlıklara sahip kişilerle bu çevik, çevik ekipleri sürekli besliyor almamız, besliyor olmak gerekiyor. Bunu biraz daha açmaya çalışacağım.
Burada biraz geçmişe bakalım. Tarihsel önemli bilim adamlarına baktığımızda aslında farklı alanlarda yetkinliklerini geliştirmiş kişilere e, polimat deniyordu. Yani o polimat'in Türkçe karşılığı çok yönlü bilim adamı. Örnek olarak Leonardo da Vinci'yi verebiliriz. Burada Leonardo da Vinci bildiğiniz gibi mimarlık, müzik, matematik, mühendislik gibi birçok farklı disiplinde ustalık kazanmış ve bu ustalığı sayesinde de tarihi yön veren önemli buluşlara imza atmıştı. Ee, <clears throat> Burada e, çevik çalışmanın belki de temelini oluşturan e, Leonardo da Vinci'nin çok önemli bir sözü var. Burada diyor ki bilmek yetmez, bu aynı zamanda bunu uygulamamız gerekir. Bu da aslında e, bir anda çevik düşünce sisteminin bizzat e, temelini oluşturuyor. Bu e, çevik düşünce sistemi Da Vinci'den e, bir anlamda ilham almış gözüküyor. Günümüze baktığımızda ise burada e, Elon Musk'ı da bu çok yönlü e, girişimci, iş insanını da modern bir polimat olarak tanımlayabiliriz. Biz de bu anlamda aslında bu e, çeşitlendirme, yetenek çeşitlendirme anlamında neler yapıyoruz kendi açımızdan? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bizim e, pazarlama ekibimizde yaklaşık on beş yirmi senedir klasik anlamda A T L'ciler, B T L'ciler ve son on yıldır da dijital pazarlama uzmanları mevcut. Biz de ekibimizde e, farklı etki, e, farklı yetkinlikler geliştirmek adına A T L, B T L ve dijital ayrımını ortadan kaldırarak her bir kişiye model bazında üç yüz altmış derece sorumluluk verdik. Ve burada kendi polimetlerimizi, e, bizzat kendi polimetlerimizi yaratmak istiyoruz. Son dört aydır bu sistemi uyguluyoruz. Şu anda tabii ki e, öğrenme sürecinde zorlanıyoruz. Ancak bundan belki bir sene sonra kişisel gelişim ve iş çıktıları anlamında çok önemli bir e, aşama kaydedeceğimizi düşünüyorum. Peki bu çevik dönüşüm yolculuğumuzda hangi alanlarda zorlanıyoruz? Ee, biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada en çok zorlandığımız iki önemli konu var. Bir tanesi ay sonuna doğru e, yeni ayın iletişim kampanyalarını hazırladığımız için pazarlama ekibimiz çok yoğun oluyor. Yoğunluğumuz çok artıyor ve bu döneme denk gelen sprintlerimizi gerçekleştiremiyoruz. Sürekli dur kalk yapıyoruz. Ve çevik ekiplerin içerisinde e, kon, diğer bir konu, ikinci bir konumuz ise I T ile alakalı. Ve e, çevik ekiplerin içerisinde konunun içeriğine göre I T ekiplerinin desteği çok önemli bizim için. E, I T kaynağımız da son derece sınırlı. Bu da diğer e, çözüm bulmaya çalıştığımız bir konu.
Peki sizler e, şirketlerinizde değişime karar verdiniz. Nasıl agile olacaksınız? Yani şu ana kadar yaptığınız her şey çöp mü olacak? Sıfırdan mı başlayacaksınız? Aslında bu dönüşümü e, tam da e, agile modasına uygun şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle ufak adımlarla başlayabilirsiniz. Yeni bir projede en başta bir denemelere baş, başlayın. Kötü mü gidiyor? O zaman çok iyi. Bu tam da doğru noktada olduğunuzu gösteriyor. Belki e, ürettiğiniz on fikirden sadece bir iki tanesi başarıya ulaşacak. Ve çevik bakış açısı hatalardan öğrenim kazanıp tekrar devam etmeyi öngörüyor. on fikirden onu da pazara sunmak aslında çok ciddi bir kaynak israfı. Peki hatanızı gördünüz. Burada hemen yeni bir şeyler ekleme zamanı gelmiş demektir. Diğer taraftan her şey yolunda mı gidiyor? Burada neyin iyi çalıştığına bakmanız ve geliştirmeniz çok önemli. Peki iyi güzel. Ee, üst yönetimi çevikliğe nasıl ikna edeceksiniz? Bu çevik dönüşüme. Aslında ikna etmeniz gerekmiyor. Zaten siz pazarlama departmanları olarak tüm kaynaklara sahipsiniz. Bütçeniz, insan kaynağınız, aday projeleriniz, her şeyiniz var. Öncelikle ufak projelerle başlayabilirsiniz. İyi sonuçlar aldıkça ya da sonuçları iyileştirdikçe bu üst yönetimle sonuçları paylaşabilir ve daha büyük bir dönüşüm için C E O'nuzu ikna edebilirsiniz. Son olarak yaklaşık şundan bahsetmek istiyorum. Biz bir senedir pazarlama alanında bir Fiat markası olarak bir çevik dönüşüm sürecindeyiz. Ee, hala öğreniyoruz ve daha önce çalıştırmadığımız kaslarımızı çalıştırmaya yeni yetkinlikler edinmeye çalışıyoruz. Belki de bu sunumu dinleyen sizler bu alanda çok daha ileri gittiniz ve değerli deneyimler elde ettiniz. Ben burada bugün sizlerle son bir yılın öyküsünü paylaşmak istedim. Pazarlamada çeviklik kavramı dünyada ve Türkiye'de nispeten oldukça yeni bir alan ve gelişime çok açık. Sizlerden de ricam bundan sonraki süreçte deneyiminizi aslında bizlerle paylaşmanızı rica ediyorum. Ve bu deneyimleri paylaştıkça değişim ve dönüşüm alanında çıtayı hep beraber yukarı çekebileceğimizi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.